Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte kış hazırlıkları için erik kompostosu hazırlıyoruz. Şimdi yapıp yaz ayında arzu ettiğiniz meyveler ile hazırlayıp kışın afiyetle yiyebileceğiniz enfes bir komposto. Siyah erikten hazırlıyorum. Daha doğrusu bakın küçük minik eriklerim var. Arzu ettiğiniz herhangi bir erikten hazırlayabilirsiniz. Erikleri daha önceden bol suda yıkayıp suyunu süzdürdüm. Şimdi sağlam olanlarını seçiyorum ve sap kısımlarını temizleyip kavanozların içine koyuyorum. Kavanozlara doldururken yarısına gelecek kadar erik ile doldurmamız yeterli. Pişirdikten sonra çıkarttığımızda hemen afiyetle yiyebiliriz. Çoğaltma yapmıyoruz, konsantre. Direkt açıp yemelik hazırlıyoruz. Sap kısımlarını temizleyip bunun için yarısına kadar erik ile dolduruyoruz. 2 kilogram erikten hazırlıyorum. 6 adet kavanoz için 2 kilogram erik yeterli geliyor. Bakın yarısına kadar doldurdum. Şimdi her bir kavanoza toz şekerini ilave ediyorum. Şeker miktarı tamamen size kalmış. Daha az veya daha fazla kullanabilirsiniz. Ben her bir kavanoz için 3'er yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. İlk önce bakın ikişer yemek kaşığı koyuyorum. Daha sonra birer yemek kaşığı ilavesinde daha bulundum. Az geldiğini düşündüğüm için. Eğer ki erikleriniz tatlı bir erik ise 3 yemek kaşığı yeterli gelecektir. Fakat ekşi ise tadı bir miktar çoğaltabilirsiniz. Bu tabii ki tamamen sizin zevkinize kalmış. Tatlı seviyorsanız fazla koymanız gerekiyor. Veya daha sonra da ilave edebilirsiniz. Toz şekerini ekledikten sonra her bir kavanoza sıcak su ekliyorum. Kapak kısmına gelinceye kadar bakın bu kısmına sıcak su ile dolduruyorum. Doldurduktan sonra daha önceden kaynatıp kurulamış olduğum kapak ile kapatıyorum. Kavanozları da daha önceden kaynatıyorum ve kuruluyorum. Bu şekilde dezenfekte olmuş oluyor. Hafiften çalkalıyorum. Sıkıca kapatıp hazırlıyorum. Diğer kavanozları da aynı şekilde sıcak su ile doldurup hazırlıyorum. Doldurduktan sonra gördüğünüz gibi yine kapak kapatıyorum. Sıkıca kapatmamız önemli.
Şimdi tekrar kaynatma işlemi yapacağım. Tekrar kaynatma işlemi yapmadan önce tekrar sıkıştırıyorum. Altta kalan şekerin hafiften erimesi için bakın sallıyorum. Kaynatma işlemi için derin bir tencere kullanmamız gerekiyor. Ben düdüklü tencerede kaynatacağım. Daha kolay ve pratik oluyor. Kavanozları kapak üste gelecek şekilde tencereye yerleştiriyorum ve üzerini 1-2 parmak geçecek şekilde sıcak su ile dolduruyorum. 2 parmak geçecek şekilde doldurduktan sonra ocağa götürüp kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başlayıncaya kadar bekliyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika kaynatıyorum. Erikleriniz sert ise 20 dakika, çok sert değil ise 15 dakika kaynatmanız yeterli. Erikleri çiğ olarak koyduk. Bu aşamada erikler pişecek, kapaklar vakumlanacak. 15 dakika kaynattıktan sonra üzerindeki fazla suyu boşalttım. Şimdi kalın bir havlu ile kavanozu hemen bekletmeden çıkartıyorum. Çok sıcak, mutlaka kalın bir havlu kullanmanız gerekiyor, yoksa elinizi yakacaktır. Bu aşamada tekrar kapağını sıkıştırarak kapatıyorum. Hava almaması için. Bütün kavanozları bu şekilde kaynatıp örtü üzerine alıyorum. Bakın kavanozun dip kısmında toz şeker var, erimemiş halde. Bunun hemen sıcağı ile erimesi için kavanozu çevirip sallıyorum. Birkaç defa çalkaladığınızda eriyecektir. Tekrar sıkıştırıp örtü üzerine koyuyorum. 6 adet kavanozu kaynattım. Ve şimdi temiz örtünün ile üzerini kapatıyorum. Üzerini tamamen örttükten sonra bir gece bu şekilde bekletiyorum. Bir gece dinlenecek, tamamen soğuyacak ve kapaklar vakumlanacak. Bunun için beklemesi gerekiyor ve artık bir gece dinlendi. Bakın üst kısmı çöktü, yani vakumlandı. Eğer vakumlanmıyor, çökmüyor ise kapaklarınız tutmamış demektir. Tekrar kaynatmanız gerekiyor. Kapakları değiştirerek yeni bir kapak ile tabii ki. Gördüğünüz gibi hepsi vakumlandı. Çok güzel tuttu. Şimdi bir tanesini açıp size göstermek istiyorum. Açtığınızda direkt kaselerinize koyup afiyetle yiyebileceğiniz kıvamda bir erik kompostosu. Bu aşamada tadını kontrol edip eğer şeker miktarı az geldi ise çok az suyundan alıp şeker koyup Ocakta ısıtıp eritip daha sonra hepsine ilave edip karıştırabilirsiniz. Bakın eriklerimiz kesinlikle dağılmadı. Çok güzel tam kıvamında pişti. Rengi şahane, kabukları suya rengini verdi. Çok güzel bir şekilde hazır oldu. Kış aylarında rahatlık ile hemen açıp yemeklerinizin yanında afiyetle yiyebileceğiniz enfes bir erik kompostosu. Eriklerini sevmiyorsanız suyunu direkt içebilirsiniz. Bu da çok güzel olur. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Nefis bir erik kompostası hazırladık. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.